Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda abim var. Merhaba abi.
Merhaba.
Sıkılmayın diye şarkı açtık.
Tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface.
Evet.
Don't know what you're expecting of me. Put under the pressure of walking in your shoes. Every step that I take is another mistake to you.
Ne oldu lan? 12 tane şey var.
Can't you see that you're smothering me? Holding too tightly, afraid to lose control.
Arkadaşlar şarkıyı beğendiyseniz yorum yazın. Beğenmediyseniz de yorum yazın.
Yoruma beğenmedim yazın. Beğenmedim yazın.
Aynen öyle. Hadi alırsın.
Ya. Çok lag var ya. Lag.
Arkadaşlar artık yeni şarkımız bu oldu. Açıl o. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye geliyorum. Evet arkadaşlar geri döndüm. Bir şey yapmıştım. Oldu.
Tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface.
Bu arada arkadaşlar telefondan çekiyorum.
Don't know what you're expecting of me.
Abim bilgisayardan oynuyor.
Put under the pressure of walking in your shoes.
Sıkılmayın diye şarkı açıyoruz. Çünkü konuşacak bir şey bulamıyoruz yani.
Every step that I take is another mistake to you.
Kılığımızda Barış Oyuncu'nun kılık bulamadık.
Bulduk da Barış'ı ben daha çok seviyorum.
İsmet'i de yapabiliyoruz arkadaşlar. Bütün ünlüleri yapabiliyoruz. Şansımıza böyle çıktı.
İsmet'i yapamıyoruz.
Tamam neyse. Ama Enes Batur'u yapıyoruz.
Yapamıyoruz.
Hı.
Değil mi?
Ne bu? Altın.
Ya yapmaya gideceğim.
Ne yapacağız? Teşekkürler. Düşecektin az kala. Sizin mi bura?
Evet. Yemek yiyelim. Ben de bug yok da serverda şu an çok bug var ya.
Attım.
Ya ne yapıyor? Dur biraz ya.
Arkadaşlar niye videoyu dondurup ay işte geçiyorsunuz derseniz bu şarkıyı sıkılmayın diye açıyoruz ya, onu tekrar tekrar alıyorum. Evet arkadaşlar yine aynı şey yapacağım. Geri dönüyorum. Geri döndüm.
Tired of being what you want me to be.
Feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me. Put under the pressure of walking in
O senin adamın mı?
Aynen.
Every step that I take is another mistake to you.
Lan öleceğim öleceğim. Ya gitme. Çok var. Lan öleceğim.
Can't you see that you're smothering me?
Ay burası sarı.
Holding too tightly, afraid to lose control.
Ay.
'Cause everything that you thought I would be is falling apart right in front of you.
Biz hangi rengi sarı yaşıyordu ya.
Every step that I take is another mistake to you. And every second I waste is more than I can take.
Hemen gidelim. Şey bizim takımdakine de yer yapacağım. Lan bizden mi? Değil. Bak bizim tarafa gelip bizim işlerimizi yeter.
Bir tane oku bırak.
Attım vallahi.
Evet arkadaşlar, yine bir dakika bekleyin, geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, geri döndük. Bitti mi?
Hayır öldüm.
Ha, evet arkadaşlar, bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın ve bay bay. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abone olup yorum atmayı unutmayın. Bay bay.